Arkadaşlar merhaba, benim çiftliğim benim kümesim kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben bu zibritlere çok hastayım. Ee, hem gold zibrit olsun hem e, gümüş zibrit olsun. Bunları bu şekilde besliyorum. Renkleri, görünüşleri e, mükemmel bir canlı. O yüzden dolayı arkadaşlar dikkat ederseniz zibritten başka bende bir şey yok. E, bunları da arkadaşlar tekrardan e, döllülük oranı yüksek olsun diye Döllülük oranı yüksek olsun diye arkadaşlar bunları ben e, üç artı bir, üç artı bir ve iki artı bir olarak ayırdım farkındaysanız. Burayı da arkadaşlar yine aynı şekilde iki yüz elli litre ısıtıcıyla ısıtıyorum. Ee, burada da ısı derecemiz on yedi nokta bir. Yani şöyle bir tünek hazırladım arkadaşlar. Bu altına toprak atmıştım ama toprak attıktan sonra dışarıdan bahçeden toplayıp getirmiştim ben toprağı. Ama herhalde hata etmişiz. Bununla beraber e, hayvanların gözlerine bir çökülme gibi bir şey oldu. Ama çok şükür iğne tedavisiyle, e, vitamin takviyesiyle, yemlerini daha kaliteli yem takviyesi yaparak arkadaşlar e, onları düzelttik. Çok şükür herhangi bir sıkıntımız yok. Ama e, tabi nazar değiyor mu? Nazar da geliyor arkadaşlar. Tamam oğlum, tamam oğlum. Bunlar da bu şekilde. Demiştim size bıldırcın ve tavuk alacağım diye. Bıldırcınlarımızı arkadaşlar göstermiş daha önce. Tavuklarımız da bunlar. Ee, birer maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Bunların yanı sıra aslında benim e, üç dört tane çok sevdiğim cins var. Bunların başına tabii ki zibrit geliyor. Ee, ama işte ne bileyim cüce koşindir, sultandır, ispaniştir. İnşallah onları da kümesime katmayı düşünüyorum. Arkadaşlar normalde benim e, bu kümesteki program bu şekilde değildi. Ben şu an e, idareten bu şekilde koydum bunları. Normalde şu iki bölme gibi görünen yeri ben üçe bölüp burayı iki katlı yapacağım. İki katlı yapacağım. Yani burada altı tane bölme olacak. Ee, o şekilde biraz daha çeşitlerimizi artırabiliriz. Belki de zibritlerimi çoğaltıp tek tip zibrit üzerine de gidebilirim ama işte şu an geldiklerim var. Bakalım ne yapacağız. Hayvanlara bu şekilde tünek de hazırladım arkadaşlar. Bu şekilde rahat edebilecekleri e, bir kasalardan yapmış olduğum. Zaten buraya yumurtluyorlar. Böyle folluk tarzı böyle bir şey yaptım. Bu kasaları da niye buraya attım arkadaşlar? Şimdi e, burası ister istemez kış olduğu için bizim bulunduğumuz yerde biraz yaylalık bir yer. E, dışarısı Yani iki derece, üç derece, dört dereceyken gerçi hoş burası on yedi dereceye düşmüyor ama çok şükür. Yine de hayvanlar biraz daha böyle kasanın üzerine çıkıp o şekilde dursunlar diye, gerçi tüneklere de çıkıyorlar ama hani belki şuradaki ışıktan, ısıdan biraz daha yararlansınlar diye hani oraya koydum. Hayvanları sonuçta hasta etmemek lazım. C R D'ye bir yakalandılar mı arkadaşlar, önünü almak biraz zor oluyor. Yani ben bunu atlattım. beş gün, e, iğne tedavisinden sonra çok şükür elhamdülillah bir sıkıntımız yok şu an ama yine de ister istemez tedbir almakta fayda var. Arkadaşlar ben bunların altlarını komple, e, talaş yaptım bu odayı. E, en azından, e, alttan soğuk gelmesin diye. E, hatta bolca talaş kullandım ki, e, yani bu dört santim beş santim yeri geliyor ama ne kadar da ben düzeltsem, e, özellikle çok gezdikleri şu yemliklerin suların oldukları yerde biraz ince ince görünüyor alt beton taban. Sürekli oynuyorlar çünkü eşeleniyorlar. E, bunlar da goldlarımız arkadaşlar. Birer maşallahınızı esirgemeyin. Şu bizim meraklı melahatimiz. Elime attığım an hemen geliyor bakın arkadaşlar. Bak hemen hemen bundan başkası gelen yok. Bundan başka gelen yok bak. Hemen direkt geliyor. Bak gel gel kızım. Maşallah maşallah maşallah. Arkadaşlar bu şekilde artık bunlar da uykuya geçmeye başladılar. Saat ilerliyor çünkü. Ben de en son bakımlarını yaptım. Yemlerini sularını verdim arkadaşlar. Bu şekilde. Tünekler de var burada karşı tarafta. Kendi bölmelerinde. Bu şekilde böyle bir kümesimiz var arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan birer maşallahınızı esirgemeyin. Ee, bu şekilde hayvanlarımıza da bakıyoruz. Maşallah günlük yumurtalarını da mümkün mertebe veriyorlar. Boş geçmiyorlar. İşte günde dört tane oluyor, beş tane oluyor, altı tane oluyor. Çünkü ben bunları üç artı bir, üç artı bir ve iki artı bir olarak ayırdım. Toplamda sekiz tane tavuğumuz var ama hani günlük dört beş tane yumurtayı düşürmüyorlar. Özellikle döllülük oranı yüksek olsun diye ben buna dikkat ediyorum arkadaşlar. Çünkü yeri geliyor, e, isteyen arkadaşlara da veriyoruz. Onlar da hani, e, emek veriyorlar. O emekler de boşa çıksın istemiyorum. Arkadaşlar beğeni atıp yorumlarınızı atmayı unutmayın. Eğer bir eksiğimiz varsa onları da yorumlarda yazmayı unutmayın. Benim çiftliğim, benim kümesim YouTube kanalı, Instagram ve Facebook kanallarımı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, buradan soru sormak isteyen veya, e, yanlış bir şey, yani yanlış bakım yaptığımı düşünen arkadaşlar bize bilgilendirirlerse sevinirim.
Arkadaşlar hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın.